Devletimiz ve hükümetimiz üzerine kurulmuş olan ve kurulmakta olan iç ve dış düşmanlar tarafından hile ve mekirlerini kendilerine makus eyle ya Rab. Kendilerinin üzerine makus eyle ya Rab. İlahi ya Rabbel Alemin, bu İstanbul'umuzu ve bu mabedi şerifi bize, ümmeti Muhammed'e hediye eden Ebu'l-Feth vel Muaziz Sultan Muhammed Han aleyhi rahmetu vel gufran Hazretlerinin de bu sofra-i Kur'aniye'den kendisini hissemend eyle ya Rab. İlahi ya Rabbel Alemin, ila yevmil kıyame bu ve bu gibi mabetlerin mabed olarak devam edilmesi için inşa edilmiş, hediye edilmiş. Öyle bir zaman geldi ki bir asır gibi bir zaman içerisinde bu mabedi şeriften ezan-ı Muhammediye, namaz, her şey yasak olarak müze haline çevrildi. Kitab-ı Ezel'inde buyuruyorsun: وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللّٰهِ اَنْ يُذْكَرَ فِيهَا اسْمُهُ وَسَعَى فِي خَرَابِهَا. Evet, onlardan daha zalim, daha kafir kim olabilir? Ya Rabbi, o zihniyeti bir daha bu ümmetin başına gelmesini mukadder buyurma ya Rab. Bizlere rahmetinle muamele edip bizleri sana secde eden, senin emri ilahine tabi olan kullarınla sevk ve idareyi ila yevmül kıyame daim eyle. İkinci bir sefer bu mabedi tekrar ümmeti Muhammed'e hediye etme şerefine mazhar olan Reis-i Cumhurumuz ve ekibi, Ya Rabbi aleyhissalatu vesselam Efendimizin hadisi şeriflerinde beyan buyurduğu o methiyeye bunları da nailu mazhar eyle ya Rab. Nailu mazhar eyle ya Rab. İlahi ya Rabbel Alemin, memleketimizi ve bilad-i İslamiye'yi sevk ve idare eden idarecilerimizi istikamet üzere daim eyle.